Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir tatlı yapacağız. Tatlımız İzmir bombası olacak. Bunu her zaman e, yapıyorum. Tarifime güvendiğim bir tarif. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle bir bardak ılık suyumuzu kabımıza alıyoruz. Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar şeker, bir paket vanilyamızı da ekliyorum. Hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Tüm malzemeyi karıştırdıktan sonra bir buçuk yemek pardon bir buçuk su bardağı da unumuzu ekleyip kuru bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu şöyle yoğurduk. Şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur yapın. Şöyle çok özlü olmasına dikkat edin. Biraz böyle yoğurun ve bırakın yirmi dakika kadar dinlensin. Hamurumuz yirmi dakika kadar dinlendi. Çok güzel özlü bir hamur oldu. Fırınımı iki yüz elli derecede açtım. Çok hızlı pişecek olan bir hamur olduğu için fırınınızı önceden açın. Hamurunuzu açmak için masaya alın. on sekiz eşit parçaya bölün. Bu hamurla on sekiz tane İzmir bombası çıkıyor. Hamurlarınızı böyle küçük küçük bezeler halinde yuvarlayın. Şöyle bırakın dinlensin. Açma kolaylığı için bu önemli.
Elinize yapışıyorsa elinize hafif yağ sürün. Masanıza da veya tahtanıza da aynı şekilde çok hafif yağ sürebilirsiniz. Zaten yağlı bir hamur olduğu için çok rahat açılıyor. Ele de yapışmıyor. Bezelere ayırdığım hamurları şöyle elimle bir bastırıyorum. Şöyle açıyorum. İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Zaten yağlı hamur yapışmıyor. Çok hızlı pişeceği için ince olması önemli. Çok minik olduğu için zor gibi gözükebilir fakat yumuşak ve yağlı bir hamur olduğu için rahat açılıyor. Şöyle bir kaşık kakaolu fındık kremanızı ortasına koyun. Uçlarını şöyle açılmayacak şekilde büzün. Ortada birleştirin. Şu şekilde fazlalığında şöyle bir makasla alın. Çok hızlı pişeceği için almamız gerekiyor. Şöyle yağlı kağıdımıza koyuyoruz. Yağlı tepsimize, yağlı kağıt koyduğumuz tepsiye bezemizi bırakıyoruz. Kakaolu fındık kreması kahvaltıda kullandığınız fındık kreması. Onu iki üç saat öncesinden buzdolabına bırakırsanız daha rahat toparlamış olursunuz. Çünkü oda ısısında olan fındık kreması, kakaolu fındık kreması akabilir. Koyarken zorlanabilirsiniz. Ben buzdolabında beklettim. Daha yeni çıkardığım için çok rahat kullanabiliyorum. Bu şekilde tüm bezelerimizi yapıyoruz. Ortadan birleştiriyoruz. Şöyle bastırarak şekil veriyoruz. Fazlalığını kesiyoruz.
Bezelerimiz hazır. Fırınımızı yüz yirmi dereceye, pardon iki yüz yirmi dereceye getirip fırında yedi sekiz dakika kadar üstü pembeleşinceye kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. İzmir bombalarımız hazır. Şöyle pişirdim, tabağa koydum. Şu şekilde pişmesi daha normal. Böyle pişsin. Bunlar, bu biraz fazla pişmiş. Şimdi içini göstereceğim sizlere. Dur. İnceliğine bakın. Çıtır çıtır oldu. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun.